Enflasyon göreceğiz. Yani yoğun bir hafta. Şimdi gidelim bir Ahlatcı Yatırım'a bakalım, onlar neler bekliyor bu haftadan. Arda, hoş geldin yayına. Ne dersin, hem veri ajandası hem de fiyatlamalarda bu hafta beklentileriniz nasıl şekilleniyor?
Öncelikle iyi sabahlar, iyi haftalar. Tabii haftaya ABD devam eden Demokratlarla Cumhuriyetçiler arasındaki destek paketi görüşmeleriyle başlıyoruz. Geçtiğimiz Cuma günü buna dair beklentilerle beraber dolar diğer para birimlerine karşı değer kaybetmişti. Dünyada bir iyimserlik olmuştu Cuma günü. Ayrıca borsalarda değer kazandı. Bugüne baktığımız zaman da yine benzeri bir durum söz konusu geçerli. ABD vadelileri pozitif, Asya borsaları da pozitif. Buna mukabil bugün yurt içinde pozitif bir başlangıçla güne başlayabiliriz. Günün geri kalanına cari denge verisi ve işsizlik verisi, işsizlik oranı verileri gelecek. İşsizlik oranı verilerinin fazla bir etki etmesini beklemiyorum. Daha çok cari denge verisi bir miktar etki edebilir. Ancak bu sabah açıklanan Merkez Bankası zorunlu karşılıklarını faizine yapılan artırım bir miktar bankaları bugün pozitif etkileyebilir diye düşünüyorum. Velhasıl hem bu karar hem de yurt dışındaki pozitife bugün Borsa İstanbul tarafında pozitif bir başlangıç yapılabilir diye düşünüyorum. Diğer açıdan bakarsak seviye olarak yaklaşık olarak bu hafta içerisinde yukarıda 1200 direnci var. Buraya doğru hareketler görebiliriz. Aşağıda 1120, 1100 gibi destekler var. Bu bantlar arasında işlem görebilir diye düşünüyorum. Ama daha çok hem Azerbaycan-Ermenistan arasındaki ateşkesin de her ne kadar ihlal edilse de bunun da etkisiyle beraber 1200 seviyeye doğru Borsa İstanbul'da hareketler bu hafta içerisinde görebiliriz. Diğer açıdan baktığımız zaman tabii Cuma günü dolar diğer para birimlerine karşı değer kaybedince dolar TL'de aşağı yönlü hareketler gördük. Bugün içerisinde bunun bir miktar geri alınmasını bekliyorum. Bugün 7.90'lı seviyeler görülebilir. Ama bu tepkinin sınırlı kalacağını, yani 7.92, 7.93 gibi yerlerin görülebileceğini, daha yüksek fiyatlama için bugün için böyle bir durum olmayacağını düşünüyorum. Yani yukarıda 7.92, 7.93, aşağıda da 7.87, 7.86 bantlarında da dolar TL tarafında bir fiyatlama görebiliriz diye düşünüyorum.
Arda, çok teşekkürler aktardıkların için. Ahlatcı Yatırım'dan Arda Coşar'ın görüşlerini.